Dertleşmeye geldim. Şu anda sizinle ne konuşacağımı bilmiyorum. Ve bu videoyu editlemeyeceğim. Hiçbir yerini kesmeyeceğim. Sadece başlangıçta şöyle kalktım gittim, onu keseceğim. Amacım gerçekten kolay içerik üretmek ve üretirken de <laughs> size katkı sağlamak. Ben Rümeysa. Bu benim kedim Snow. Onu <laughs> çok komik kestim. Hani bu koyunların böyle popo kısmında bir şey oluyor ya, böyle aşağıya sarkan, onun gibi bir şeysi oldu. Normalde tüyleri çok uzun ve bu çok yaramaz bir olan. Neyse. Konumuz Snow değil, belki bir gün kedilerden de konuşuruz. Diğer kedim de piyanonun üstünden bana bakıyor. Piyano yeteneklerim çok iyi. Çok böyle tarzanca biliyorum. Bir tane parça öğrendim diye kendimi bir şeyler zannediyorum. Ama bir şeyler zannedelim zaten kendimizi. Şimdi ben buraya niye geldim? <laughs> Ve bu videoyu kesmeyecek olmak bence çok şey. Çünkü benim bütün ağız sürçmelerimi göreceksiniz. Robotumla tanışın. Çok da güzel temizleyemeyen ama iyi ki olan bir robotum inşallah. Şu anda ben Bağdat'ta, Irak'ta yaşıyorum. Snow da neyi göstersem ona gidiyor. Snow. Ben Bağdat'ta, Irak'ta yaşıyorum ve ben içerik üretip insanlara faydalı olmak ama aynı zamanda bu platformdan da para kazanmak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Ve bu yanımdaki şeyi de ben buradan almıştım. Snow, Snow!
Stop returning to the dock to charge.
Dur.
About to return to the dock to charge.
Sizin de kedileriniz sizi böyle değerlendiriyor mu? Kedi değil yavrum.
Positioning, please wait.
İlk önce kendimden bahsedeyim. Sen neden bu kanalı izlemelisin dedikten sonra kendimden bahsedecektim. Evet arkadaşlar. Benim kafam, benim zihnimin içi maymun gibi oradan oraya zıplayabilir. O yüzden ben elimden geldiğince hangi soruya cevap vereceğimi, ben ne soruyordum? Bak Misti geldi. Oy oy oy. Oy benim güzel kızım. Ben normalde bu oturduğum yerden bunu kayınvalidem yaptı. Aha, böyle daha güzel görünüyor.
Starting to charge.
Bakayım. Şöyle. Şimdi bu Misti'nin normalde. Misti geliyor hep onun üstünde oturuyor. Hatta bir kere üstüne işedi. Çünkü biliyorsunuz evde kedi olduğu zaman teritori kavgaları çıkıyor. Yani alan burası benim çöplüğüm falan gibisinden. O yüzden bu Misti'nin. Çünkü kokusunu bıraktı. Arkada robotumuza bakıyor. Ben doğal bir insanım. Ama Instagram'da biraz daha böyle şeyim. <laughs> Kamerayı görünce olan. Ama bir dakika. Şimdi tekrar geri gidiyoruz ve ben kimim? Ondan bahsedeceğiz. Sen beni niye izlemelisin? Senin derdin ne ki? Rümeysa'yı tanımak istedin, geldin buraya. Gelmişsin burada benimle dertleşiyorsun. İşte benim amacım, ben bir insanım. <laughs> Ay. Evet, benim adım Rümeysa. Ben 32 yaşındayım ve 10 yılı aşkındır hayalimdi bu. Burada olmak, görünür olmak ve sosyal medyadan içerik üretmek, insanlara faydalı olmak. Çünkü benim hayatım şöyle şuradan dolayı sancılı geçti ve ben artık yavaş yavaş bir şeyleri çözüp kendime faydalı olduğum zamanlara geldim. Ve istiyorum ki hep beraber dertleşelim. Sen de burada ol. Senin de bir derdin varsa hep beraber çözelim. Bir topluluk olalım. Yani benim en sevdiğim şeyleri bilin. Ben sizinkileri bileyim. Yorumlarda böyle coşalım, işte filmler tartışalım, hikayelerden Instagram'dan takip ederseniz oradan anlattığım hikayeleri de görürsünüz. Dönüşümümü görürsünüz. Ne olmuştum, neye dönmüşüm, neler neler denemişim Instagram'da onu görürsünüz. Bir niş tutturamayışımı <laughs> görürsünüz. Uy, ay şimdi bunu yerim. Ondan sonra işte sizinle biz arkadaş olalım. Ben ekrana şöyle... Mesela benim saçım orijinal değil. Mesela benim yüzümde çizgilerim var. Mesela ben çok fazla bir ara cilt bakımı yapıp sonrasında cilt doktoruna gitmek zorunda kalmış bir insanım. Çünkü Snow! Oğlum ya. Misty! Dur. Aa. O kameraya. Aa. Şimdi bunun yediklerim. İşte sonra bir gittim doktora, gözaltım burası. İşte neyse ben böyle de biriyim. Ben bol bol böyle daldan dala atlayacağım gibi gözüküyor. Ama ben buyum yani, ne yapayım yani ben şimdi ben aslında buradayken yani Instagram'da araştırdığım hikayeleri ben bir hikaye araştırırken böyle hani ajanmışım gibi araştırıyorum. O kadar detaylı araştırıyorum ki olan olayları hoşuma gidiyor çünkü ve hani gerçek şeyleri paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçek veri olduğu zaman insanlara ben kolay inanan bir insanım. Benim de sayfam insanların kolay inandığı bir sayfa olsun. Ve şunu bilsinler. Aa, Rümeysa bir şey paylaşıyorsa gerçekten sonuna kadar araştırmıştır. Bunu araştırırken o kadar çok fazla derinlere ben dalan bir insan olduğum için bunu YouTube'da yapmak istedim. Ama burası, ne orası ne burası beni yormamalı. Ben kolaylıkla yapmak istiyorum bir şeyleri. Çünkü toplum olarak hepimizde o zorluk kodu var. Zorsa güzeldir. İşte bu videomu da izleyebilirsiniz Instagram'dan. Aşağılara aşağılara indirince. Zorsa güzeldir, zorsa iyidir. Hayır. Kolay. Ben mesela bu videoyu editlemeden atacağım. Çünkü ben sizin Benim kim olduğunu görmenizi istiyorum. Ben bazen böyle geleceğim karşınıza depresif bir şekilde. Çünkü insanım. Dedim ya ben kimim? İnsanım. Ama bize insanlığı mükemmel olmak zorundaymışsın gibi empoze ediyorlar ve ben de bugün onun kararını verdim. Çünkü bir arkadaşla çalışacaktık, edit yapacaktı ve gerçekten editin başını çok güzel yapmıştı. Ama ben vaka incelemek, ben zorlanmak istemiyorum. Mesela 12 dakikayı konuşabilmek için yaklaşık 2000-3000 kelime yazılması gerekiyor. Evet, ben yapay zekayla da çalışıyorum. Çünkü Instagram'da biliyorsunuz işte bir videonun şey olması lazım, ilginç olması lazım. Ve storytelling nasıl yapılır? Eğer storytelling yapıyorsan, yani hikaye anlatıcılığı yapıyorsan hikaye anlatmanın bir yöntemi var. Bunlar hep bir sistem, hep bir teknik, işte hikayeyi nasıl güzel tutarsın falan ama... Şey diyordum. Dedim ki ben zorluk istemiyorum hayatımda. Benim hayatımdaki her şey çok kolay olsun. Siz beni izlerken kolaylığı seçin. Kolaylıkla yapalım bir şeyleri. Paylaşımlar, onlar bunlar işte hayatımızdaki evet zorluk olarak gördüğümüz şeyler aslında bizim iyiliğimiz için ama ona zorluk gibisinden bakan da biziz. Onu o şekilde algılayan da biziz. Biz burada insan beynini konuşacağız. Travmalardan bahsedeceğiz. Gizemden bahsedeceğiz. Yani insan olan gizem değil, gizemli olan şeylerden bahsedeceğiz. Ve mesela saç bakım rutininden bahsedeceğiz. Ben size dedim bu saçım benim gerçek değil. Boya var saçımda ve ben saç rengine takıntılı bir insanım. Neden bilmiyorum. Belki de travmatik hala bir şeysi vardır. Çünkü ben psikanaliz alıyorum. Bunu da 100 milyon kere her yerde söyledim. Sen de bil. İşte o algılar, o sesler, sürçmeler, işte terapidir, odur budur. Yani ne bileyim yaşın benimle aynıysa, benden büyükse, benden küçükse sen neden burada yoksun ki? Sen de burada ol. Ondan sonra ne diyeyim? Ne diyeyim ben size? Başka neler yapacağız burada? Her hafta dertleşeceğiz. Bugün günlerden ne? Bugün pazar. Her pazar günü dertleşelim istiyorum. Yani ben bu videonun reklamını da yapmayacağım. Ben bu videoyu koyacağım. Önüne çıkması gereken insanlara çıkacak. Çünkü manifest dediğimiz şu anda çok farklı farklı bak. Ben her tarzdan konuşabilecek bir insanım. Yani çünkü neden olmasın? Yani şöyle matematik veriyle de o manifestation anlatırım size. Ruhani, işte spiritüel, dini açıdan da. Mesela atıyorum bir şey insan kalpten inandığında olur. Şu anda ismini yaptılar manifest. O da doğru, bu da doğru. Yani o doğruyu yaratan da benim. Kafamın içinde bu hayat illüzyonu oluşturan da benim. Şu anda bu illüzyonda sizinle konuşan da benim. Ve benimle olmayı seçen de sensin. Bunu sen seçtiysen ben bunun reklamını yapsam ne yapmasam ne deyip uhrevi bir konuşmayla. <laughs> Yani öyle hepsi var.
İnsanız çünkü. Yani dertleşmeye geldik, bağ kurmaya geldik. Bir insanı, bir ortamı, insanı insan yapan, bir ortamı güzel yapan o insanın varlığı, sohbet, muhabbet, samimiyet. Al size samimiyetimle gelmişim. Aha burada da, bir de burada da bu. Şimdi size çok şey katacağım. <laughs> Ama eminim ki siz de bana çok şey katacaksınız. Belki bazen birileri gelip linçleyecek. Benim travmatik bir noktamdan beni vuracak. Belki bazen yüz yogası konuşacağız. Belki çok güzel işte kibe vücut tipi nedir, renk analizi nedir? Yani ilgimizi çeken şeyleri konuşacağız. Bir soru mesela sorulacak. Ben bir arkadaşımla, arkadaşım olacaksınız çünkü siz benim. Bir takipçimle, YouTube'dan benim o topluluktan bir arkadaşımla belki de bir yayın yapacağız. Belki de birinin derdini birlikte çözeceğiz. Belki birlikte güleceğiz. Saçımda bir şey mi var? Kameraya bir şeyler yansıyor. Ondan sonra ne bileyim bir sürü şey yapacağız işte. Şu anda 10 dakika oldu. 2 dakikamız daha var. 12 dakikadan oluşacak videolarımız. Çünkü neden? Bunu da size açık açık söylüyorum. Burada her şey transparan, transparan, trans, trans. <laughs> Burada her şey şeffaf. Yani 12 dakika olduğu zaman ne oluyormuş? İşte başına, ortasına, sonuna böyle <laughs> şey reklam koyabiliyorlarmış. Alsınlar, koysunlar. Belki buradan birilerine yardım yapacağız. Belki buradan ben birilerine burs vereceğim. Buradan kazandığım parayla. Neden olmasın? Her şey mümkün. Bugün benim buraya böyle bodoslama daldığım bir gün. Bugün 15 Şubat 2026 Pazar günü ve ben bu videoları editlemeden sadece başında işte böyle kalktım oturdum. Acaba oraları da mı? Siz ne düşünüyorsunuz? İşte editlemeden raw bir şekilde, yani böyle çiğ bir şekilde koyacağım videolarımı. Çünkü neden olmasın? Çünkü kolaylık güzeldir. Çünkü mükemmel olmak zorunda değildir bir şeyler beğenilmesi için. Çünkü samimiyet güzeldir. Çünkü samimiyet mükemmelliyetçilikten, mükemmellikten daha iyidir. Kalite mükemmelliyetle aynı anlama gelmiyordur belki. Öyledir muhakkak. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Şu anda son 14, 13, 12, 11 saniyemiz kaldı. Tanımıyorum seni ama biliyorum ki çok seveceğim. İyi ki geldin, hoş geldin Ruruversee. Dur kapatayım şimdi. <laughs>